Asr-ı Saadet'in huzur dolu günleri, Resulullah'ın aleyhisselam vefatıyla birlikte yerini büyük bir belirsizliğe bırakmıştı. Müslüman toplum, kimin halife olacağı sorusuyla çalkalanıyordu. Bu tartışmalar, tarihin en büyük ayrışmalarından birine zemin hazırladı. İşte bu ayrışma, yüzyıllar boyunca Şiilik adıyla anılacak bir kimliğin doğuşuna giden ilk adımlardı. Şiilik, esasen Hazreti Ali'ye bağlılıkla şekillenen bir harekettir. Hazreti Ali, Resulullah'ın amcası, Ebu Talib'in oğlu. Çocuk yaşta İslam'ı kabul eden ilk genç, cesareti ve ilmiyle tanınan büyük bir şahsiyetti. Onu sevenler, Peygamberin "Ben kimin Mevlasıysam, Ali de onun Mevlasıdır" hadisini, imamet inancının temel delili saydılar. Bu bağlılık, yalnızca bir siyasi tercih değil, aynı zamanda dinin özünü Ehl-i Beyt'in yolunda görme düşüncesiydi. Fakat tarih her zaman huzurla yazılmadı. Halifelik meselesinde Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer ve Hazreti Osman'ın seçilmesiyle birlikte Hazreti Ali'nin taraftarları zamanla kendilerini ayrı bir çizgide buldular. Bu durum, özellikle Hazreti Osman'ın şehadeti ve ardından yaşanan Cemel ile Sıffin savaşlarında daha da belirginleşti. Müslüman kanının Müslümana aktığı bu acı günler, birliğin sarsıldığı, gönüllerde derin yaralar açıldığı günlerdi. En dramatik dönüm noktası ise Kerbela oldu. Hicri 61 yılında Hazreti Ali'nin oğlu Hazreti Hüseyin ve yanındaki küçük topluluk Yezid'in ordusu tarafından kuşatıldı. Çölün kavurucu sıcağında susuz bırakıldılar, günlerce direndiler ve sonunda Hazreti Hüseyin, Ehl-i Beyt'ten nice canlarla birlikte şehit edildi. Kerbela, Şiiliğin hafızasında yalnızca bir tarih değil, adalet, zulme direniş ve fedakarlığın sembolü olarak yer etti. Şiilik, işte bu tarihi acılar ve iman dolu sadakat üzerine şekillendi. İmamet inancı merkezdeydi. Müslüman toplumu yalnızca Kur'an'ı en iyi bilen, peygamberin soyundan gelen masum imamların yönetebileceğine inanıldı. Böylece Emevi ve Abbasi iktidarları boyunca Şii topluluklar zaman zaman dışlanmış, baskı görmüş. Ama inançlarını, ilimlerini ve kültürlerini koruyarak yaşamışlardı. Bugün Şiiliğin milyonlarca mensubu, köklerini işte bu çetin tarihi yolculukta bulur. Onların gözünde Şiilik sadece bir mezhep değil. Hazreti Ali'den Hazreti Hüseyin'e, oradan da 12 imama uzanan, gökyüzüne bakan bir yolculuktur.
Bu yolculukta adalet arayışı, sabır, fedakarlık ve aşkın bir bağlılık vardır. Ve bu bağlılık zamanla sadece yeryüzüyle sınırlı kalmayacak, yıldızlara, gökyüzüne, hatta uzaya kadar uzanacaktır. Kerbela'nın acıları ve Ehl-i Beyt sevgisi, Şiiliğin kalbinde yalnızca bir inanç değil, aynı zamanda bir düşünce sisteminin de doğmasına vesile oldu. Yüzyıllar boyunca Şii alimler hem dinin özünü korumaya hem de evrenin sırlarını çözmeye çalıştılar. Onlar için gökyüzü yalnızca yıldızlarla dolu bir boşluk değil, Allah'ın kudretinin en büyük ayetlerinden biriydi. Şii geleneğinde ilmin imamlarla birlikte korunacağı inancı, bilime olan ilgiyi de besledi. İmam Cafer-i Sadık hem fıkıh hem de tabiat ilimleri alanında öğrenciler yetiştirdi. Onun ders halkalarından çıkan fikirler, kimya, astronomi ve matematik gibi sahalarda yankı buldu. Cafer-i Sadık'a nispet edilen birçok görüş, göklerin düzenine ve yaratılışın inceliklerine dair sorular içeriyordu. Bu yaklaşım, Şiiliğin yalnızca bir mezhep değil, aynı zamanda bir bilgi mirası olduğunun işaretiydi. Ortaçağ İslam dünyasında Şii alimlerin öne çıkan isimlerinden biri de Nasirüddin Tusi idi. Moğol istilasının kasırgaları arasında bile ilimden vazgeçmedi. Meraga'da inşa ettiği büyük rasathane, o dönemde dünyanın en gelişmiş gözlemevlerinden biri oldu. Burada gökyüzü incelendi, yıldızların hareketleri kaydedildi, matematiksel modeller geliştirildi. Tusi'nin çalışmaları, daha sonra Batı'da Kopernik devrimine ilham verecek kadar etkiliydi. Şii düşüncede evren, yalnızca fiziksel bir alan değil, aynı zamanda metafizik bir yolculuktur. Gaybet inancı, yani 12. imamın gizlenişi, zamanın ve varlığın derin anlamlarını sorgulayan bir pencere açtı. Bekleyiş, sabır ve geleceğe dair umut, gökyüzünün sonsuzluğu ile özdeşleşti. Geceleri yıldızlara bakan Şii topluluklar, bu sonsuzluğun içinde Mehdi'nin dönüşünü hayal ettiler. Böylece kozmoloji, yalnızca bilimsel bir araştırma değil, aynı zamanda teolojik bir sembol haline geldi. Şii edebiyatında da gökyüzü ve yıldızlar sık sık yer buldu. Şairler imamları ışık, nur ve kutup yıldızı gibi kavramlarla andılar. Her imam, karanlık gecede yol gösteren bir rehberdi. Bu metaforlar, halkın evren algısıyla dini duygularını birbirine bağladı. Sonuçta Şiilik, hem matematiksel merakla göğe bakan alimlerin, hem de dua ve şiirlerinde yıldızlara seslenen müminlerin ortak yolculuğuna dönüştü. İlmin ve imanının kesiştiği bu noktada, Şii geleneği evreni anlamayı kutsal bir görev bildi. Onların gözünde gökyüzü, yalnızca bilinmezlik değil, aynı zamanda Allah'a giden işaretlerle dolu bir kitap gibiydi. İnsanlık, gökyüzüne baktığında her zaman bilinmezlik ve umut görmüştür.
Şii inançta bu umut, 12. imamın yani Mehdi'nin gaybetiyle şekillenir. Geleneksel anlayışa göre Mehdi, bir gün yeniden zuhur edecek, adaletle yeryüzünü dolduracaktır. Fakat asırlardır süren bu bekleyiş, bazı düşünceleri, hatta sıra dışı teorileri de doğurmuştur. İşte bunlardan en çarpıcısı, Mehdi'nin gaybetinin aslında uzayla bağlantılı olduğu iddiasıdır. Bu komplo teorisine göre Mehdi, yeryüzünde değil, evrenin derinliklerinde saklıdır. Gaybet kavramı, zamanın ötesine geçişle birlikte mekanın da ötesine işaret eder. Uzayın sınırsız boşluğu, bu teoriye göre Mehdi için bir sığınak, insanlığın gözlerinden uzak bir mekandır. Tıpkı karanlık gecede görünmeyen bir yıldız gibi, o da görünmezdir ama oradadır. Bazı modern yorumcular bu fikri desteklemek için ilginç paralellikler kurarlar. Örneğin, yıldızların ışığının bize milyonlarca yıl sonra ulaşması. Belki de Mehdi, bizden uzak bir noktada ama hala bizimle irtibat halinde. Kimi iddialar, onun yüksek bir teknolojik boyutta veya bilinmeyen bir kozmik bölgede bulunduğunu öne sürer. Bu bakış açısı, gaybeti yalnızca metafizik bir sır değil, aynı zamanda kozmik bir yolculuk olarak yorumlar. İran'ın modern uzay projeleri de bu teoriyi besler. Gökyüzüne gönderilen uydular, roketler ve teleskoplar yalnızca bilimsel arayış değil, aynı zamanda Mehdi'nin izini sürmenin bir aracı gibi görülür. Kimi belgeselciler, İran devlet söyleminde sık sık geleceğe hazırlık ve kutlu dönüş vurgularının uzay araştırmalarıyla yan yana getirildiğini hatırlatır. Bu iddia elbette tartışmalıdır. Kimileri için bu, inançların sınırlarını zorlayan bir hayalden ibarettir. Kimileri içinse gaybetin sırrını anlamaya çalışan cesur bir yorumdur. Ancak kesin olan şu ki, Şiiliğin gaybet inancı, uzay çağında bambaşka bir boyut kazanmıştır. Yeryüzünde bekleyişin yanı sıra, gözler artık gökyüzüne, teleskopların derinliklerine çevrilmiştir. Belki Mehdi gerçekten uzak bir yıldızın ötesindedir. Belki de tüm bu düşünceler insanın umudunu diri tutma çabasından ibarettir. Ama insanlık uzaya her adım attığında Şiiliğin bu kozmik yorumu daha da fazla yankı bulacaktır. Çünkü gökyüzü hala cevaplanmamış sorularla doludur. Ve belki de o soruların cevabı uzayın sessiz karanlığında saklıdır. Belki Mehdi gerçekten uzak bir yıldızın ötesindedir. Belki de tüm bu düşünceler insanın umudunu diri tutma çabasından ibarettir. Ama insanlık uzaya her adım attığında Şiiliğin bu kozmik yorumu daha da fazla yankı bulacaktır. Çünkü gökyüzü hala cevaplanmamış sorularla doludur.
Peki ya siz ne düşünüyorsunuz? Mehdi'nin gaybeti gerçekten uzayın derinliklerinde olabilir mi yoksa bu, insan zihninin umut ve hayal gücünden doğan bir komplo teorisi mi?